Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerin vereceğim Maybach çekilişini açıklayacağım şimdi. Yorumlara birçok kişi daha fazla yazmış. Yani 150 yorum falan oldu ama 20 like'ta kaldı videomuz. Yani ne kadar fazla yorum yaparsanız yapın, ben bu tiki aktifleştirmediğim sürece sadece bir yorumunuz kale alınacak bu sitede, haberiniz olsun.
Ellere düş, hadi dillere düş.
Sadece bir kez katılıyorum yazıp isminizi yazmanız yeterli olacaktı. Bir kazanan seçin diyorum ve kazananı açıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcı adı Bruce Clan bilmem ne. Yani Bruce Lee Unstoppable arkadaşımız bana ulaşırsa kendisini Discord'dan bana ulaşsın. Discord'un videonun açıklama kısmında var. Bana oradan ulaşırsa kendisine ödülünü teslim edeceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Herkese selam arkadaşlar. Bugün soruyu bil 50 bin lira kazan yarışması yapacağız. Hızlıca videoyu geçeceğim ama ondan önce /ref kodum yazıyorum. Sizler de ref 285 yazarak 50 lira bakiye kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bakalım abi, bakalım karşımıza kim çıkarsa soruyu sorup 50 bin lirayı kitlemeye çalışacağız. Soruları da sizler de benimle beraber zaten şeyde göreceksiniz. Tofaş'ım güzel mi beyler bu arada? Jantları hariç bence çok güzel Tofaş. Bunun jantlarını da bir yaptıralım hatta, yavaştan modifiyeciye yol alalım. Belki modifiyeci de hallettiririz. Soruyu da orada sorarız. Yavaştan yol alayım ben şöyle modifiye doğru ya. Abi vallahi bir şekilde bir şeyler yaptım ama herhalde böylesi de güzel duruyor ya. Biraz hızlandı gibi oldu lan Tofaş. Neyse artık ilk şeyimizi soralım ya, sorumuzu.
Ya benim de shotgun'ım el koyuldu ya.
Ben ona DM'den açacağım orada.
Shotgun'ım el koyuldu ya.
Kanka beyler 50 bin lira kazanmak isteyen ilk kişi arabama binsin.
Aynen Cansu'na ver, gelsin bana.
Harbici söylüyorum.
Satılmıyor da ama az önce gittim satmaya.
Adamları siklemiyorlar.
Satılmıyor da.
Beyler 50 bin lira istiyorsunuz mu?
Bok gibi mermi yapmışlar o.
Regulara da ver, regulara da ver.
VIP istiyor.
Abi.
Sen hepsi regulara ver.
Ya sesimiz gitmiyor. <laughs> Abi niye beni tersleyip zorbalıyorsunuz ya? Unicorn artık sevilmiyor muyum? Ay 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 ay, pardon ya, pardon, çok pardon. Kanka senle bir oyun oynayalım mı kanka? 50 bin lira ödüllü. 50 bin lira ödüllü. Sesim gelmiyor mu? Yok kanka gelmiyor. Tamamdır. Abi sorun sesteymiş ya. Kanka gelmiyor değil mi sesim? Sesim gelmiyor değil mi? Hızlı bir reconnect yapıştıralım gençler. Oha, bizim Ford Tofaş'ın 30 haline bak.
Tofaş senin mi?
Aynen kardeşim benim ya.
Satıyor mu?
Sesim geliyor mu?
Satıyor mu aracı?
Kanka sesim geliyor mu?
Sesin gelmiyor.
Alo.
Yazsana ya kağıda. Şimdi geliyor da bazen gidiyor.
Şimdi geliyor da bazen gidiyor diyor. Oğlum sunucu yükleniyor zaten. Daha şimdi girdim. Bekle bir saniye. Tamam şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Reis Tofaş benim aynen ya.
Satıyor mu?
Vallahi satayım, kaç veriyorsun?
Vallahi piyasası kaç bilmiyor ki ben. Benim 400K var.
Ben sana 50 bin lira vereyim mi?
50 bin mi?
Aynen. Yani beleşten bir 50 bin lira kazanmak istemez misin?
Ya 50 bin kim kazanmak istemez ister de yani ben Tofaş'ı soruyorum sana, satıyorsan alacağım şimdi. Nakit 5.
Şimdi kanka sen arabayı sür. Şöyle sessiz sakin bir yere. Şimdi kanka ben bir MTA YouTuber'ıyım.
Evet.
Seninle bir oyun oynayacağız. Ben sana bir soru soracağım. Sen bu soruyu bilirsen ben sana 50 bin lirayı şak diye ateşleyiveriyorum. Var mısın?
Şak diye mi ateşliyor?
Şak diye ateşliyorum.
Tamam reis.
Kanka soru geliyor şimdi, hazır mısın? Bak AFK atma. Telefondan bakma. Hakkınla düşün. Alo neredesin?
Bir dakika arkadaşlarla konuşuyorum da onu ayarlıyorum bir dakika.
Bak şimdi hazırsın değil mi?
Tamam neyse hatta konuşuyorum. Söyle ha bekle.
Şimdi altta batma.
Telefondan falan da bakma. Adam akıllı helalinden kazan git.
Tamam. Vallahi diyorum. Helalimden kazanacağım o parayı. Kazanabilirsek.
Zaten mantık isteyen bir soru. Büyük ihtimalle yaparsın. Bir dinozorun
Ne? Allah Allah.
kaç taşyağı vardır?
5 oradan geçti. Şuradan.
Evet. Son 5, 4.
Dur hesaplıyoruz dur.
<laughs> Hadi lan oradan.
178 aşağı var.
<laughs>
Bundan sonra.
Kanka sende kaç tane taşak var? Sende iki tane varsa onda da iki tane vardır. Niye ayrımcılık yapıyorsun?
Yani muhtemelen ne olacaktı da yani öyle.
<laughs> Aydın'ı söyle Aydın'ı.
59.
Beni topaşıma geri bırakır mısın? Halil kardeş.
Allah razı olsun değil. Neredesin Tovaş?
Tam bilseydin 50 bin liraya alacaktın. Arkada kaldı.
Ya bana şu Tovaş'ı sat ya.
Hani o topaşı şimdi satmayayım da sonra satarız ya. Sen sola kır sola. Ha, kanka selamun aleyküm.
Kral ne yapıyorsun?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
Ben de galeriye gideceğim. Araba alayım.
Sesini anlamıyorum ki.
Beni bırakabilir misin galeriye diyorum.
Ya bırakırım kanka atla. Adam uyuşturucu içmiş de gelmiş abi resmen. Kanka seninle bir oyun oynayalım mı? Madem galeriye gidiyorsun senin paraya ihtiyacın vardır.
Kral para ihtiyacım var benim.
Kanka şimdi sana bir soru soracağım. Bilirsen 50 bin lira vereceğim. Tamam mı?
Okey.
Tamam hazırsan soracağım. Bekle şu köşede hemen bir soruyu ayarlıyorum. Bekle hemen. GTA'yı kim kurmuştur?
Vay kral bilmiyorum. GTA kim kurdu?
Kanka biliyordur ya GTA'yı.
Yok kral bilmiyorum. Nereden bileyim lan?
Kanka GTA'yı kim kurmuştur? GTA'yı, GTA. Hani GTA 1, GTA 2, GTA 3, GTA 4, GTA 5. Bunların yapımcısı kim? Hangi firma?
Rockstar.
Aynen öyle kankacığım bak biliyorsun işte. Allah Allah. Rockstar dedi.
Yani evet. Yapar şimdi bana.
Kanka buyur paranı.
Aa, sağ ol kral. Sağ ol.
Buyur kanka seni de galeriye getirdim.
Kral buradan Sultan var.
Vardır vardır sen biraz bekle yenilenir. Ha bak var.
Görüşürüz, görüşürüz kral.
En arkada var en arkada var Sultan.
Abi, gördüm gördüm.
Koş.
Hadi görüşürüz kral.
Hadi görüşürüz kanka. Tamam. Bir 50 bin lira daha gitti. Arkadaşlar Unicorn Roleplay saat 11'e gelirken 115 kişi. Açıklama kısmında IP Discord web var. Sizler de gelebilirsiniz Unicorn Roleplay'e. Kanka selamünaleyküm. Seninle bir oyun oynayalım mı? Tamam ben sana bir soru soracağım. Bilirsen 50 bin lira. Var mısın? Tamam bekle hemen bir soruyu ayarlıyorum. Tamam. Unicorn Roleplay'de en yüksek yetkiye sahip kişi kimdir? John Godless kim oğlum? OC'den konuşuyorum. <laughs> Yani Godless Alperen abim diyorsun. Bilemedin kardeşim. En üst yetkili kişi benim.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul 3.
Yani o da bir ihtimal olabilir. Sen de olabilirsin, ben de olabilirim. Tommy Johnson da olabilir. Ama sen kazandın, gel benimle ATM'ye gel. Adam çok mutluyum yazıyordu birliğe. Yazamadı. Hani 50 bin çekelim videoyu da burada bitirelim. Onayla. Para ver 21 mi ailesi? Evet. Para ver 21 50 0 0 0. Bilgine sağlık kardeşim benim. Görüşürüz. Yani arkadaşlar basit sorular sordum. Bugün bir para dağıtasım vardı çünkü. Yani dinozorun taşıya belki bu sorular arasındaki en zor soru olmuş olabilir. Haricinde sorular basit sorulardı. Keyif almışlardır ya ben öyle düşünüyorum. Sizler de keyif aldıysanız açıklama kısmında Discord web bir de IP var. Oradan sunucuya giriş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.